Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden ne? Perşembe. Bugün günlerden Perşembe arkadaşlar. Saçlarımı tarıyorum. Hemen yüzüme bir makyajımı yaptım diyeyim. Saçlarımı tarayıp çıkacağım. Kuaför terminim var bugün. Saçlarımı boyatayım. Şu extensions'leri kaldıralım. Bir şey yapmıyorum. Kuaföre gittiğim gün hemen saçlarımı şöyle topluyorum ve çıkalım. Alışveriş merkezine geldim. Paketim vardı gönderilecek. Ondan sonra da kendime iki parça bir şey aldım. Çünkü doğum günümden Tako'dan Gutschein gelmişti. Puanlarım vardı. Onlarla aldım. Bir pantolon, bir tane de elbise aldım. Şey günü geçiyormuş onun. Onun için dedim. Bugün hemen einlösen yapayım. Vlogum devam ediyor ama akşam saat 6.30'da misafirim geldi. Onunla biraz vakit geçirdik. Mileğim geldi. Burada. Pijamalarını giydi benim kızım. <laughs> Akşam olmuş gibi pijamalarını giydi. Okuldan gelince. Bugün uzun okulu vardı. Evet arkadaşlar, saçlarım hakikaten benim uzun olunca bakın biraz kat kesti böyle, biraz kat kat olsun diye. Hani o zaman şey olsun, daha güzel tutar diye ama bir türlü benim bu defa şeylerim tutmuyor, bu kıvırcıklarım. Herhalde nazar değdi. Ben de her şeyi nazara bağlıyorum ya maşallahım var yani. Akşam saat 10'a 10 var. Bizden yemek yiyeceğiz. Miley okuldan geldi, bir şeyler atıştırdı. Ben croissant almıştım, onu yedim. Şimdi Cihan da gelecek işten. Tavuk şiş sürdüm buraya. Buraya içine salata yaptım. Ve burada wrap onunla yapacağım. Nar ekşisi katacaktım salatama. Onun için aslında dolap açmıştım, unuttum. Şöyle içine saralım da yiyelim. Yarın şeye gideceğim arkadaşlar. Kazel Expo'ya gideceğim. O zaman oradan da size biraz çekim yapayım Kazel Expo'dan. Bu arada Shein'den de siparişlerim gelmiş. Kapıya bırakmışlar, gitmişler. Aşağıya onu şöyle açalım. Ne sipariş verdim Shein'den ben? Tabii ki telefon kabı. Ama bakar mısınız arkadaşlar? Bu biri böyle ve biri de böyle. 3 tane değil mi? Fazla değildir inşallah. He, bunun yanına da iki şey daha sipariş verdim. O zaman indirim vardı. Aynı fiyata geliyordu. Ay ben ne sipariş? Miley ben ne sipariş vermişim kız? Bu ne? Bu sadece yelekmiş ya. Ben bu takım diye mi sipariş verdim acaba? Bakın. Oo Miley. Ne diyorsun kuzum? Her şeye var diyor. Bu kızı inşallah dar olmaz. Ama güzelmiş. Güzel. Bu. Bu neymiş?
Şimdi şuna bakalım hep beraber. Bu da mı yelek? Ben ne yapmışım? İkide bir yelek mi sipariş vermişim?
Ne bu?
Ne bu? Bak kendi elimle bak. Ne bir çekil şu. Ne be? Aa, bu da güzelmiş. Yeleğe bakın. Ha, buraya yelek sipariş vermiş.
Bu ne anne?
Yelek mi le yelek?
Klein.
Elbise zannettim diyor. Telefon kaplarım güzelmiş. Evet.
Und wann ist mein Essen fertig?
Tamam yemek. Tamam yemeği. Dur. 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 Şunları bir kaldırayım. Bakalım pişmiştir inşallah. Şurayı bir toplayalım. Kendi kaplarını alalım. Değişik değişik kullanalım. 3 euroydu. 2,75, 3,75 mesela. Ben Amazon'da sipariş verdiğimde 10 euro vermiştim. 9,95'ti yani. Onun aynısı Shein'de 3 euro ama mecbur kaldım arkadaşlar. Şeyini kırdım zaten camının koruyucusunu. Bir de dedim düşürür de arka tarafını falan kırarsam telefonu. Yani yeni aldığım telefonu halledeceğim diye. Artık ne yapayım? 6-7 euro fazla verdim. Göze aldım. Bence bu et de pişmiş. Ya şu telefonu şöyle biraz daha arkaya alalım. Şöyle biraz daha indirelim bakalım yemeğim görünecek mi? Aa bak şimdi görünüyor. Aslında biraz daha aşağı indirebilirim. Kafam görünmese de olur. Neyse şu yemeği bir çıkartayım şuradan. Şöyle. Sos da yaptım. Güzel. Ay Allah'ım ya. Yanacağım ben şimdi. Oh, çıkaramadım. Kazel Expo'ya Cuma günü Reynmen konserde yapıyorlar ya akşamları. Reynmen gelecekmiş. Cumartesi kim gelecekti ya? Zeynep Bastık mıydı? Yalan söylemiyor. Valla bak benim kafada gidik. Ve pazar günü Haluk Levent gelecek. Pazar günü de gideceğim. Haluk Levent'i muhakkak görmem lazım. Gitmem lazım. Bu hafta sonu da bir eğlence çıktı. Bir etkinlik bize. Saçlarım yandı. Evet. Mileyim. Ben seninkini yapayım da sen hemen ye. Şöyle salatamızı bir hazırlayalım. Benim kızım da şey günü, ne günü gittin? Dündü. Saçlarını kestirmeye gitti. Saçlarının ucunu aynı kuaföre gitti. Ben de şeydeydim. Diş doktorundaydım. Dişlerimi temizlettim. Orada işte yetişemedim ben. Yarım saat sürer diyordum diş doktorunda. Biraz fazla sürdü. Tabii o arada da şey yapamadım. Hani arayamadım dişlerimi temizlerken Mile'yi. Sonra dedim kızım Hani o şey yaptı, beni aradı. Anne ben kuaföre geldim ama işte benim yanımda para yok, kart yok. Dedim kızım yabancı değil, ben zaten gideceğim yarın. <laughs> Sağ olsunlar, artık kaç senedir gidiyorum o kuaföre. Bakın arkadaşlar, Alman kuaför aslında hemen parasını, yani Türkiye gibi öyle bugün yaptır yarın ver yok ama artık o kadar güven sağladık ki alıştım kuaförüme. 6 sene oldu korona. Evet, korona girmeden önceydi herhalde. Pandemiden önce mi başlamıştım oraya ben? Öyle kestirdi işte. Bugün gittim benimkileri de yaptırdım artık. Ödemesini yaptım. Geldim. Sosumuzu da çıkartalım. Miley sana da salata koyuyorum içine. Miley bazen salata koydurmuyor da. Onun için diyorum. Ne yazıyor burada? Öbür telefonumda Instagram'dan mesajlar geldiği zaman bana arkadaşlar ayarlarını yapıyordum. Bir türlü hani alttan böyle geliyor bildirim gelmiyordu. Bir ara ben kapatmıştım. Şimdi yanlış anlamayın ama tabii iki de mesaj geliyor böyle ding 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 yapıyordu. Kapattım, sonra bir daha açtım. Bir daha hiçbir zaman orada göstermedi telefonun ekranında. Şimdi bu yeni telefonu açınca ekranında gösteriyor. Artık kapatmadım. Çünkü bazen önemli mesajlar geliyor sizlerden. Görmüyorum. Dedim en iyisi böyle hiç yoktan gözümün önünde olur diye. Şimdi iki de burada ben çekim yaparken buradan böyle mesajlar geliyor. Kızım. Kızım. Gel. Yemeğimizi şöyle. Aa yandı. Aa! Instagram'da çekim yap diyecektim. Ay ay ay. Şöyle.
Alles, was ich kann.
Was kannst du?
Schau jetzt.
Allah'ım bu kız bir duruyor. Ne var onda? O ne lan? Onu nasıl yaptın Miley?
Oh, wie krass.
Allah'ım aşkına.
Warte, ich zeig's hier, warte.
Göster. Ha, onu koordine yapmak tabii ki şey değil mi?
Wow. Ha?
Instagram'a da yemek çekimimizi yapalım. Bugünkü yemeğimizi yiyelim.
Benim saçlarımı gördüler mi?
Senin saçlarını göster bir. Kısa olmuş.
Nein.
Niye göster?
Sevmedim.
Ne? Neyini göstereceksin saçlarını? Uçları kesildi sadece değil mi?
Zaten sevmedim saçımı.
Neyse evet, böyle dürüm yapacağım şimdi. Bir Instagram'a da çekimi yapayım. Ertesi gün hazırlandım. Tabii bu ceketi çıkartacağım. Başka ceket giyeceğim de arkadaşlar. Bakar mısınız? Yüzümü yaktım. Lokmuşka abla kıvırma makinesiyle buramı. Şey yaptığım halde ama acıyor. CC kremle falan kapatmaya çalıştığım halde buram daha belli. <laughs> Bir de yaktım. Acıdı. Sonra yarım saat sonra mı ne işte hazırlanmaya gittim. Yüzüme makyajımı yapayım diye. Diyorum ki buramda benim leke var. Bu ne lekesi diyorum durup dururken. Şöyle elimle bir dokundum, acıyor. Resmen yüzüm yandı ya. İşte insan kendi kendine yaptığı derler ya. Böyle hallettim.
Mile'yi bekliyorum şimdilik. Mile'ye yemeğini yedireceğim. Ondan sonra ben çıkacağım. Arkadaşla gideceğim. Mile gitmek istemiyormuş. Hazırlandım. Ceketi giydim. Birazcık kalın. Hava bugün 15 derece. Onun için dedim şu biraz kalın olanı giyeyim. Kazel Expo'ya gelmiş bulunuyoruz. Şimdi fazla konuşmayacağım burada çünkü müzik çalıyor. Böyle biraz biraz sizlere çekim yapacağım. Nasıl tatlı bir şey böyle. Nasıl tatlı bir şey. Aa, şeyden, koyundan. Doğal. Allah. Hı? Burası böyle komple yiyecek içecek bölümü dışarısı. Birazdan konser var da girer miyim girmez miyim onu düşünüyorum. Çünkü çok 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 kalaba gençler gelmiş bol bol Reymen olduğu için.
Sonuçta biz de insanız değil mi? Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik.
Tanıtımını yapıyorlar Argetaların arkadaşlar, bakın. Böyle hediye veriyorlar. Ben de aldım, sağ olsunlar. Aklıma ne düştü biliyor musunuz? Tako'dan aldığım şeyleri size göstermedim. Sabah kalktım. Bakın bu pantolonu aldım. Şöyle bakalım. Şöyle gösterelim. Şöyle ay <laughs> şöyle gösterelim diyecektim. Bakın böyle. Bunun fiyatı ne kadardı? 20 euro. Gutschein'im vardı işte. Şeyim doğum günümden. Bir de elbiseyi bunu aldım bakın. Bu elbise 10 euro. Bunun başka renkleri de vardı ama ben bu rengi tercih ettim. Böyle yazlık. Evet. Bundan ikisini aldım. Aldım dedim de göstermemiştim dedim. Bir görün. Hemen Norma'ya gittim. Giyindim. Norma'ya annemlere uğradım. Bir onlara bir bakayım dedim sabah.
Silas'ın maması tabii ki. <laughs> Yumurtam, spagetti. Çocuklar spagetti istiyor. Onu aldım. Burada şey ekmek ve süt. Evet, bunları aldım, böyle alışverişlerimi bitirdim. Ve 1,5 saate kadar hazır olmam lazım. Altay'ın şeyi var, etkinliği var bugün anaokulunda. İşte böyle şeylere, babaannelere falan böyle aileyi davet edebiliyorsun ya. Oraya gideceğiz. Ben böyle çok seviyorum. Miley de küçükken çok severdi böyle hani şey, abisi gelsin, anneannesi gelsin falan. Oraya gideceğim. Akşamına da, bugün akşama da dünürler toplanacağız. Şöyle dünürler, gelinler, arkadaşlar eğlenmeye gideceğiz. Yani yemek yemeye gideceğiz daha doğrusu. O da var daha bugün. Yani bayağı böyle bir şeyiz. Planım şey, ne derler? Yoğun, yoğun yani. <laughs> Bu arada yüzüme bakın arkadaşlar. Nasıl duruyor ya? İşte bu şu an bakın üzerine hiçbir şey sürmedim. Böyle. <laughs> Annem diyor ki ne yaptın bu yüzüne? Yaktım dedim, yaktım. Ama nasıl? Ama bak bu şey acımıyor artık hani. O dünkü kadar acımıyor. Sanki. Sanki böyle hani kese vurunca çıkacak dersin ya hani böyle bir şey olur. Sanki öyle hissediyorum ama yani o kadar da bastıramıyorum yani, tabii ki acıyor. Ya. Dün Argeta'dan bunları reklam olarak yani tanıtım olarak hediye veriyorlar demiştim ya videomda. Onu bir şöyle göstereyim size, bakın. Bu normal tavuk böyle. Bu da acılı olanı. Ben biraz böyle acılı olanını seviyorum bunun. Şey normal büyüklüğü bunların biraz böyle daha büyük oluyor. Tabii böyle tanıtım amaçlı yaptıkları için bunları özel yapılmış zannedersem. Böyle küçük. Dün hatta bakın bir tanesini yedim buradan. Oradan gelince hemen ekmekle. Çok seviyorum ben bunları. Bu kaç grammış ya, yazmıyor, neyse. Tarihleri 2027'ye kadar. Hatta oradaki şey dedi ki kadın ya hani bir daha gelirsen yarın bir daha al götür dedi. Hatta daha fazla verecekti dedim, yok gerek yok falan dedim. Ama hakikaten ben çok severek yiyorum bunları. Free from ne yokmuş içinde? Additives. Aditif ne acaba? Neyse işte böyle. Bu vlogu da bitireceğim arkadaşlar. Şimdi bir hazırlanmaya geçeceğim. Kendimi hazırlayacağım. Biraz şu saçlarımı falan yapayım. Yüzüme bir şeyler süreyim şöyle. Güzel olayım yani. Şey anaokuluna giderken güzel babaanne olayım. <laughs> Neyse, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.